Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün arkadaşlar hava çok güzel. Ee, eşim de izinli ve biz de bu güzel havayı ve iznimizi değerlendirip dışarı çıkalım istedik. Gördünüz az önce çocuklara dondurma aldık. Zaten dondurma sezonunu açmışlardı. Ee, şimdi tekrar dondurma istediler. Biz de külahta aldık. Ay burası çok güzel. Şimdi biz ana yol tarafına indik arkadaşlar. Güzel bir yere gidiyoruz. Yeni açılmış. Ee, insanlar <laughs> sürekli gidiyorlar ama biz daha ilk defa e, gidiyoruz. Öyle arkadaşlar bakın ana yoldayız ve işte tırlar falan geliyor geçiyor. Neyse hayır anneciğim oradan çıkmıyoruz. Üst geçit var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hayır hayır üst geçitten geçersen olmaz annem. Buradan gideceğiz. Gel. Hadi Lina'cığım. Gel. Çünkü biz karşıya geçmeyeceğiz annem o yüzden. Neyse arkadaşlar. Ee, evet dondurmasını da yiyor bir yandan.
Dondurma.
Hava da sıcak güzel. Bayağıdır yani birkaç gündür bayağı yağmurluydu. Dün de hava iyiydi. Bugün daha güzel maşallah. İnşallah daha da böyle e, havalar güzel olur. Biz de gideriz gezeriz. Ondan sonra sizleri de gezdiririz falan. Öyle bakalım. Bugün e, yani ben o mekanı merak ediyorum. Yeni bir e, cafe açılmış arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Ondan sonra da artık günümüz nasıl devam eder, neler yaparız, neler ederiz ben de bilmiyorum artık. Bakacağız.
Öyle ay hava o kadar güzel ki tam piknik havası aslında ama piknik sezonuna daha var. Ee, pikniklere falan da gittiğimizde inşallah sizler için e, çekerim.
O ne kahveydi?
Kahve diyarı. Şimdi bakın izinli ve yine bebek <laughs> arabası şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çocukları çıkardık dışarıya. Kahve diyarı var. Bir yeni açıldı. Oraya gideceğiz.
Vallahi herkes gitti, biz gidemedik. Daha yeni gidiyoruz.
Bakalım.
İnşallah güzel bir yerdir. Herkes çok methediyordu.
İnşallah.
Öyle.
Göreceğiz bakalım.
Dondurma mı yiyorsun? Bakın. Eslem Serde dondurmasını yiyor.
Ben de.
Görünüyor mu kız? Şimdi biraz size şöyle arka kameramdan göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Burası öğretmen evi. Önceden burası oteldi değil mi?
Evet.
Otelde, şimdi öğretmen evine çevirdiler. Burası Kemer Restoranı. Orada tabelasını görüyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Çok tehlikeli bir yol gerçekten. Ana yol olunca böyle oluyor. Arkadaşlar <laughs> sabahtan beri kahve diyarı diyorum. Ee, ama yanlış söylüyormuşum size. Kusura bakmayın, kahve deryası olacaktı. Şimdi biz geldik arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl bir mekan, çok merak ediyorum. Ama gerçekten yeri çok güzel. Bakar mısınız? Sizinle de paylaşayım. Çok güzel Van Gölü manzarası var. Burası arkadaşlar. Ya ben sabahtan beri kahve diyarı diyorum. Aklım Tatvan'dakine gitti galiba. Ee, ama burası kahve deryası. Ahlat Belediyesi Ahmet Ahlatçı Konuk Evi. Arkadaşlar şimdi buradan aşağı ineceğiz. İkinci giriş kapısı diyordu. Konuma da baktık. Bakar mısınız? Mekanı çok güzel gözüküyor şimdi de. Hadi biz gidiyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi kahve deryasından çıktık. Öyle gördünüz zaten, kahvelerimizi içtik. Çocuklara e, biraz oyun falan oynattık derken şimdi de bir yürüyüş yapıyoruz. Şimdi kayınvalidemlere uğrayacağız arkadaşlar. Oraya gidiyoruz. Öyle hava çok güzel ya. Bugün de güzel geçiyor günümüz çok şükür. Bakalım artık günün devamında neler olacak, neler yapacağız yine sizlerle paylaşırım. Burası sahil tarafı. Ay daha önce de çekmiştim. Eski videolarımı bilenler <laughs> bilirler, izleyenler. Orada sürekli çekiyordum. Şimdi yine e, sizler için tekrardan çekeyim istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kayınvalidemlerden geleli bayağı bir oldu. Ben yine kamerayı elime alamadım bir türlü. Yine işte çocuklarla ilgilendim, onları uyuttum ettim derken bu <laughs> saat oldu. Yine saatlerimiz on iki buçuk ve ben videoyu kapatmaya geldim. Videoyu da arkadaşlar yaptığım örgü şapkayla kapatmak istiyorum. Ee, beni Instagram'dan takip edenler bilirler ya da diğer kanalımdan izleyenler. Bu şapkayı kendim ördüm arkadaşlar. Ee, hani sadece beş tane motiften ördüm. İsteyene de yapıp satıyorum arkadaşlar. İsteyen, e, işte karşıdaki kişi hangi renk istiyorsa, boyutu nasıl istiyorsa o şekilde yapıp satıyorum. Eğer sizler de sipariş oluşturmak istiyorsanız bana Instagram üzerinden veya yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Artık sizlere burada veda edeyim istiyorum. Beni buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bizi bu video ile tanıyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir beğeni bir yorumla da desteklerseniz çok seviniriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.